Hepimizin e-ticaret deyince akla gelen ilk şey kendi e-ticaret sistemi açmam gerekiyor. Nedir? Enginsezgin.com, enginsezgindenizürünleri.com gibi e-ticaret sitesini açmak fikri aklımıza gelen birinci şey bu. Bu Türkiye'de benim bildiğim, şu ana kadar duyduğum her işletme ilk olarak akla bu geliyor. Ama son 2 ya da 3 yıllık dönem içerisinde de şunu artık insanlar gördü. Pazar yeri diye bir kavram var. Pazar yeri dediğimiz kavramda giriyorsunuz sanki bir AVM'de mağaza açar gibi, sanki bir AVM'de bir yerim varmış gibi size bir alan sağlıyor. Müşteriler önünüze geliyor, vitrininizin önünden geçiyor. Size bir ticaret yapacaksa hemen arkadan AVM'de şey düşünün. Tahsilattan tutun her işleme bakan bir yer olduğunu düşünün. Müşteri geldiğinde, mağaza içerisine girdiğinde almak istediği bir şey varsa görüyor, bakıyor, alabiliyor. Ödeme için güvenli bir yer var. Siparişi size veriyor. Diyor ki bu ürünümü AVM'nin alt katına vererek ya da bana adıma gönder. Burada güvenlikle ilgili, şeyle ilgili tüm yetkiyi, her şeyi AVM sağlıyor. Bunun adını biz aslında bir pazar yeri diyoruz. Sadece fiziki hayattan farklı olarak AVM yönetimi normalde yıllık gelire göre kira ücreti bilirler. Burada biraz daha pazar yerindeki olay şu. Sizin satışınızdan komisyon alıyor. Size bir güvence sağlıyor. Müşterilerden sizden alışveriş yaparken güven problemini ortadan kaldırıyor. Yani siz ürünü gönderdiğinde param gelir mi diye düşünmüyorsunuz. Müşteri ise ürünü aldığımda parasını verdiğimde ürün bana gelir mi diye düşünmüyor. Çünkü pazar yeri dediğimiz kavram tam bu ortada hakim oluyor. Hakem olarak da konuyu taraf arasındaki diyaloğu sağlıyor. Bu güveni ortadan kaldırıyor. Ve pazar yerlerinin korkunç bir reklam gücü var. Her yerde, her alanda reklam verebiliyor. Yani şöyle bir örnek vermeye çalışayım. Ne diyelim? Bir tane erkek tişört diye bir arama yaptığımızda bir anda güzel birkaç marka geldi tepeye. Aşağı Boyner, Defacto, Trendyol, LC Waikiki, Moriko, Koton gibi şeyler geldi. Direkt büyük markalar, yerler ana alanı domine etmişler, ana alanı doldurmuşlar. Burada mesela cep telefonu yazabilirim. Şu an her taraf reklam, her taraf alan komple kaplamışlar, komple doldurmuşlar. Şimdi biz sıfırdan bir site açıyor olsaydık buradaki şu 182 milyon sonuç arasında ilk 8'de olmayacaktık.
Cep telefonu ya da sizin ürünle ilgili bir arama yaptığında bir kişi karşısına çıkabilecek sonuç sayısı 182 milyon. Evet, 182 milyon tane farklı yer var. Bunlar arasında bir tane olacaktı. Kendi e-ticaret siteniz enginsezginceptelefonu.com, bu siteyi açsaydım. Burada sık kullandığım söz var. Kullanıcı bulduğu ürünü alır. Siz isterseniz 1 milyarlık ürüne 1 TL deyin, sizin ürününüzü bulmuyorsa almaz. Bu kadar basit, bu kadar net, bu kadar köşeli. Burada pazar yerinin faktörü şu. Geldik günlük hayatımızda hep kullandığımız şey, ismini bilmiyoruz. Google'a girip cep telefonu yazdık. Direkt karşımıza 182 milyon sonuç geldi ve ilk grubu olduğu gibi pazar yeri dediğimiz yerler domine etmişler, doldurmuşlar. Bunların arasına girebilmesi için sıfırdan ticaret sitesi açanlar için büyük, zor, yorucu bir yol var. Bu nedenle en birinci sebep, bu nedenle bulunabilirlik, bilinirlik, marka güvenliği kısmıyla pazar yerinde satış yapmak evet satıcılar için son derece avantajlı, son derece şey. Çünkü oraya giren kişi makale okumaya da fotoğraf beğenmeye girmiyordu, video seyretmeye girmiyordu. Oradan bir şey almaya hedefleyerek giriyor. Şimdi burada şey denebilir, ya farklı şekilde reklamlar vererek ben bu işi de yaparım. Evet, yapabilirsiniz. O reklam verme kısmını çok iyi biliyorsunuz. Elbette yapabilirsiniz. Mesele bilmediğinizde o reklamın çünkü dipsiz bir kuyu. Dipsiz kuyuda reklam Google'da, Facebook'ta dipsiz bir şekilde reklam verirsiniz. Kontrolsüz bir şekilde reklam verirsiniz. Alakasız bir şekilde bir oyunun içerisinde şey çıkar. 60 saniye böyle beklersiniz reklamı geç diye bir şey var. Bu günlük hayatta görürüz. Sizin ürünleriniz hep orada reklamı görür. Kullanıcı almadan normal gider. Sizin parayı eritir. Yani reklam vermeyi bilmiyorsanız reklamla öne çıkarım diye girilmez. Bir e-ticaret sitesi açtığında e-ticaret sitesinde reklamsız hiçbir şey kolay kolay olmaz. Reklam vermeden bir e-ticaret sitesinin insanlara ulaşabilir olması çok ama çok zor bir konu. Bu nedenle pazar yeri kısmını biz çok öneriyoruz. Aradaki en büyük fark bu. Pazar yerinde e-ticaret sitesi açmaktansa pazar yerinde olmak, pazar yerinde binlerce, benim genelde önerdiğim size 10.000 satışa ulaştığınızda e-ticaret sitenizi açın. Çünkü artık böyle her süreci biliyor, yönetebiliyor oluyorsunuz. Bir elinizde kullanıcı datası oluşuyor. Bu sefer daha rahat, daha bilerek işlem yapabilirsiniz. Benim oradaki önerdiğim kısım önce pazar yerinde açın, akabinde kendi e-ticaret sitenizi bir 10.000 satışa ulaştığınızda elbette açın. Çünkü bütçe ayırabilir, yönetebilir, yapabilirsiniz. Ticaret yapanlar her zaman şey bilir zaten, bilmediği kısmı bir anda 100 bin, 50 bin, 1 milyon kimse ayırmaz. Eğer tabii kolay bir şekilde kazandığı para varsa elbette ayırır, o ayrı bir olay.